Herkese merhabalar arkadaşlar. Otobüs Simülatör iki bin yirmi beş ile karşınızdayım. Evet, bir iki çekilişimiz, bir de duyurumuz var. Biliyorsunuz katılımımız açıldı. Katıldan bize destek çıkmak isterseniz yirmi beş T L'ye destek çıkabilirsiniz. Evet. Hemen çekilişleri hızlı bir şekilde anlatalım. Hemen oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar çekilişimiz iki türlü çekilişimiz var. Birisi ücretli, birisi ücretsiz çekiliş. Öyle diyelim bari. Herkes anlasın. Yani. Evet. Birinci çekilişimizde tam tamına on bin T L ödül veriyoruz. Birinci olan kişiye. İkinci olan kişiye beş bin T L. Üçüncü olan kişiye iki bin beş yüz. Dördüncü olan kişiye iki bin T L. Beşinci olan kişiye ulan evet tamam bin beş yüz T L. Altıncı olan kişiye bin T L. Yedinci olan kişiye beş yüz T L. Sekizinci olan kişiye iki yüz elli T L veriyoruz. Bunu yapmanız, yani bu çekilişe katılmanız için yapmanız gereken ana menüde bulunan abone olmanız gereken iki kanalımız ve ana kanalımıza abone oluyorsunuz. Ondan sonra videolarımızı beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, çekilişe katılıyorum hashtag ile videoları paylaşıyorsunuz, beğeniyorsunuz, bu kadar, başka bir şey yapmıyorsunuz. Ha, ne zaman açıklanacak hemen onu da söyleyelim. bir Ocak iki bin yirmi altıda elli bin aboneye ulaştığımız takdirde bu çekiliş bu kanalda canlı yayında gerçekleştirilecektir. Ama şöyle bir durum var. elli bin aboneye ulaşmazsak bu çekiliş gerçekleştirilmeyip feshedilip yeni bir çekiliş sunulacaktır. Evet. Evet arkadaşlar. İkinci çekilişimizi hemen söyleyelim. Bu ücretli bir çekiliş. İsteyen katılır, isteyen katılmaz. Öncelikle bu çekilişimizde bir Ocak iki bin yirmi altıya kadar on beş bin abone ulaştığımız takdirde bu kanalda canlı yayında gerçekleştirilecektir. Ama şöyle bir durum var. Kanala abone oluyorsunuz ya hani. Katıl butonumuz var. O katıl butonumuzdan en ucuz olan yirmi beş T L'den bize destek çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra kanalımız bir Ocak iki bin yirmi altıya kadar on beş bin abone olduğu takdirde o katıldan bize destek çıkan kardeşlerimizden bir kişiye tam tamına on beş bin T L ödülü vereceğiz. Ödülümüz az değil ha, on beş bin T L. Ben olsam kaçırmam. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, bunu da baştan söyleyeyim. on beş bin aboneye ulaşmadığımız takdirde bu çekilişte feshedilecektir. bir Ocak iki bin yirmi altıya kadar iki çekilişte geçerlidir. bir Ocak iki bin yirmi beş pardon bir Ocak iki bin yirmi altı Bittiğinde çekilişler feshediliyor. Bilginiz olsun. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün abi seferimiz nereye? Bugün seferimiz Malatya'dan Elazığ'a. Kofikler Gakkoşlara gidiyor. Evet, kırk bir tane yolcumuz, kırk bir kofik Gakkoşlara doğru yolculuk yapıyor. Evet, yolculuğumuzu yeşil otobüsümüzle renklensin etrafımız. Evet, saat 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 niye gözükmüyor la? He. Otobüsümüzü lan dur. He. Tamam, otobüsümüzü şöyle gösterelim. Gösterelim. Of, şekilli şüküllü Mercedes'in bir otobüsü. İstediğiniz bir otobüs varsa yorumlar kısmında belirtin. Bir dahaki videomuzda o otobüsü seçelim. Evet, terminala doğru gidiyoruz. Baba aç kapıyı. Aç kapıyı baba. Vallahi bu işi çözdük ha. Evet, Malatya terminali böyle, gerçekte de böyle. Evet, gördüğünüz gibi Malatya terminaline gelmiş bulunmaktayız. Ne ara geldik benim haberim yok. Neyse. Şimdi şöyle girelim. Bakalım girebilecek miyiz? Tek seferde girersem başaracağım. Ebesinin nikahı. Vallahi ebesinin nikahı. Nasıl girdim be ya? Hı. Evet, çok güzel. Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Çabuk yerlerinizi alın yoksa kıçınıza tekmeyi yersiniz. Evet. Evet. İkramlarımız yoktur arkadaşlar. Yolumuz kısa yani. Ayıptır ya. Vallahi ikram ikram istemeyin daha iyi. Böyle olmaz. Ben ikram ikram koymam. Yok abi, bizim araçta ikram yok. Gidin başka araca binin ya. Vallahi böyle olmaz ya. Hüseyin Çapar Turizm'inde böyle bir şey yok. Evet, böyle dönelim bakalım. Evet, şöyle güzelce hmm, mükemmel dönüyoruz canım. Evet, şöyle şuradan şuraya bir sinyal verelim. Abi kurallara uyalım. Kurallar önemlidir. Kurallar önemlidir. Kurallara uymayan ne olur? Uymamış olur. Evet, aracımız sinyal verip verip duruyor. Evet, tamam. Şöyle gidelim baba. Şunu bir, bir türlü oturtamadım ama neyse. Aç la kapıyı. Deli Bekir. Aç la kapıyı. Heh, aferin. Açın baba. Açın baba. Arkadaşlar bu videoya böyle bir üç yüz elli beğeni atarsınız veya atarsınız lo. Ya çok zor değil ya. Beğenirsiniz alt tarafa he. Şöyle. Öf. Araba nasıl duruyor ama of. Şekil baba ya. Baba araba şekildir ya.
Evet, şuradan niye böyle bir dönüş var? Heh, şöyle sinyalimizi verelim baba. Baba biz trafik kurallarına uymak zorundayız. Trafik kurallarına konuşamadım. Trafik kurallarına uymayanlar cezasını yer. O bu hız sınırından da gidelim. Tabii ki de açıyorum. Bizler sizlere hizmet etmek için varız. Tabii ki de canım. Arabamız çok kirlenmiş ama yapacak bir şey yok. Ya bir tane şey yok mu, benzinlik falan? Vallahi benzinlik olursa iş güzel olur ama ne yapak? Benzinlik yoksa ne yapak abi? Abi vallahi sıcak değildir, soğuk değil. Kış geldi. Evet, yaz sıkıcı, sıkıcı ve sıcak değil. Ama bakalım kış nasıl olacak? Baba şimdi doksan dokuz kilometre gideceğiz. Yani çok gitmeyecekmişiz, onu anladım. Baba buraya mı? He, buraya, tamam. Kafamı karıştırdım. Havalimanı oradaymış. Malatya Havalimanı da bu taraftaymış. Vay be. Ula bir de havalimanına bir otobüs. Havaş olsaydık keşke ya. Valla bu, bu oyuna mod gelmesi lazım baba ya. Kesinlikle gelmesi lazım. Getirtek mi modu? Ben olsam havaş olurdum yani. Havalimanına gider gelirdim baba. Her zaman ne şehirler arası otobüs yolculuğu yapayım ya. Ya yeter vallahi yoruldum ya. Emekliliğe ayrılacağım ya. Böyle olmaz. Neyse, ileride bir tane şey varmış. Benzinlik varmış, benzinlik. Orada kesinlikle araba yıkama yeri de vardır ha. Arkadaşlar araba yıkama yeri varsa ops çok iyi. Mükemmel. Baba varmış. yüzde doksan var. Sinyalimizi verelim. Oğlum ne kadar iyi oynayayım ya. Vallahi yemin ederim. Herkes böyle trafik kuralına uysa of müthiş. Baba şöyle dönelim. Şöyle şuradan gireceğiz. Ama sanırım biraz dar açıdan aldık ya. Biraz geniş almamız lazım. Şöyle hop. Şöyle. Şöyle hop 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 hop. Çok iyi, çok iyi ama çok fazla girdik ya. Ne yaptık ya burada? Bir dakika, bizim bir aynaya daha ihtiyacımız var. Lan aynamız yok. Lan benim aynam nerede? E şöyle şık. Heh, oradaymış. Baba yanlış girdik. Düz girmemiz lazım. Şöyle şuradan düz girelim baba. Baba ya of of. Ehliyeti manavdan aldım ama yapacak bir şey yok. Baba tam girdi mi? Yok, girmemiş. Allah'ım ya. Böyle bir şey mi var? Ola Allah Allah. Tövbe bismillah.
Baba bir durun ya. Vallahi siz de durmuşsunuz ya. Ya nasıl bir müşteri var ya. Of, psikolojimi bozdunuz ha. Şöyle bir girek. Ha. Oğlum o ne lan? Heh tamam. Hop. Baba girdik. Temizleyelim arabamızı. Uf, arabanın güzelliğine bak ya. Şimdi bu araba yeşillenecek. Daha çok yeşillenecek. Şimdi görüyor musunuz? Burası hafiften yeşillendi. Burası biraz daha kirli. Gerçi hep kirli ama bu araç hep kirleniyor. Biz pasaklıyız herhalde ya. Ben çözemedim. Benim bütün arabalarım kirli ya. Vallahi böyle olmaz ya. Of, şu güzelliğe bak. Bak bak, parlıyor parlıyor. Cilaladım ya. Müşteriler memnun. Şu karının götü gözüküyor. Ulan karı. Don giy don. Karının götü gözüküyor. Eyvah. Hemen efendim. Hemen efendim. Hemen efendim. Şöyle dönelim. Efendim oha. Ben burada geniş dönmem lazım. Heh tamam. Çok iyi baba. Kaç kilometre var? yetmiş bir kilometre varmış. Üf, çok iyi. Çok iyi baba. Çok iyi. Çok iyi. Biz bu işi çözdük. Kesinlikle. Ama biz bu işi çözdük. Kesinlikle. Sinyalimizi niye bu tarafa verdik onu da bilmiyorum. Neyse bu tarafa doğru yönlenelim bari. Evet. Şöyle şu tarafa doğru. Genelde hep böyle oluyor değil mi? Ya vallahi yemin ederim ben ben hiç otobüs sürmemişim gerçek hayatta. Gerçi sürsek batırırdık herhalde. Bir dakika ya. Şunlara bir yemek verek ya. Verek verek. Vallahi aç kalmışlardır şimdi. Beni, beni bile yerler bunlar. Baksana. yüzde seksen iki. Anam. Götünü vurdu la. La götünü vurdu la. Kaçını vurdu la. Aşı uğraşık arabayı nasıl park etmiş? Götü gevşek. Allah kahretmesin. Oğlum şurada da varmış lan. Ha bak. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu ha. Bu işimize çok yarar baba. Anam götüne kadar girdik ama olmadı işte. Yanlış anlamayın arkadaşlar, o manada değil. Hop. Oğlum ne yapıyorsun la? Ya ben anlamıyorum. Ben bu araç parklarda gerçekten de çok problemliyim ya. Kıçı vurduk yine. Abi aç aç, Allah rızası için şu adamları doyurak da ben başka bir şey istemiyorum. Lan niye girmiyor? Oho. Burada bir problem var. Vallahi. Aha. Aha. O neydi lan? La kırmızı değil yeşil yaktı ya. Allah seni belanı vermezsin. Bunun, heh tamam. Of çok iyi park ettim ama ya.
Yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Neyse.
Mola bitiminde yerlerinize güvenle rica ederiz.
Abi yok, arabayı yıkamayacağım. Arabayı daha yeni yıkadım, tertemiz. Gırıl gırıl, bıcır bıcır. Arabamız tertemiz. Evet, üstte bir şeyler yazmıyor. Ben şey sevmiyorum zaten. Mercedes Zux yazıyor. Ben niye plakayı değiştirmemişim? Evet, artık kalkış saatimiz geldi reis.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Kalkın. Hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk lan çabuk. Götünüzü yıkadınız mı? Ablacım götünü yıkadın mı? Lan arkadan he tamam.
Önemli rica olunur.
Götünü götü. Niye yıkamadınız ben onu anlamadım ama neyse. Şöyle artı yüzümüzü de aldık mı? Tamam baba. Şimdi arabamızı böyle geri bir vites yapalım. Ne yapıyorsun dayı? Selam dayı. Bir kornaya basık. Of, ne yapıyorsunuz? Hop şöyle. Of, kıçını vuracağım ya arabanın. Ha, neyse tamam. Dönelim. Baba şu an bütün parlaklığı açtım evet. Her yeri gözüküyor evet. Şöyle girseymişiz neyse. Bundan sonra Elazığ Malatya arası yolculuklarımızda baba bizim işimize yarıyor. Bak buradan da girebiliyormuşuz ha. Neyse bir daha arabayı yıkamayalım oğlum ya. Arabayı her dakika yıkayacak halim yok. Hemen efendim. Bu ne abi, her dakika araba mı yıkanır? İşte şöyle sinyalimizi verelim baba. Bak burası çok tehlikeli arkadaşlar. Burada arabanın kıçını vurmak sıkıntı yani. Anladınız mı? Arabanın kıçını vurmamanız lazım. Bakın nasıl müşterileri memnun ettim, gördünüz mü? Ben müşteri memnuniyeti benim için önemlidir. Bunu asla unutmayın. Siz müşteri memnuniyetiyle ilgilenmiyorsunuz sanırım. Ben ilgileniyorum canım. Önemlidir. Müşteri her zaman haklıdır.
Sağdan çıkın.
Neyse. Arabama sıçmayın da. <gasps> Eyvah. Az kalsın boka giriyorduk. Vallahi yemin ederim kusura bakmayın, sinyal vermeyi unuttum. Normalde sinyal veririm canım. Tabii ki de. Şimdi Elazığ'a geldik. Elazığ'ın en nefret ettiğim huylarından bir tanesi abi. Şöyle şuradan geç. Baba hadi ya. Bak şimdi size bir mantık öğreteceğim. Elazığ Malatya arası yolculuk yaparsanız. Ya bu araba niye yavaşlıyor? Heh. Böyle yolculuklarda ne yapmanız lazım bilir misiniz? Bilir misiniz? Ben öğreteceğim şimdi. Baba. Şimdi bir tane tren rayı var. Anam. Az kalsın arabanın kıçını değdirecektik. Ya abi ben anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum. Ya şu öndeki arabayı yok etsenize ya. Arada bir zaten yok oluyorlar. Üç harfliler mi gelip alıyor, ne yapıyor ben anlamadım ki. Bak baba şimdi izle. Baba benim bu taktiği herkes uygulasın. Böyle tren raylarında ben bu taktiği uygularım baba. Bak tren kendisi daha yeni gidiyor. Ya ben bir saat trene mi bekleyeceğim? Vallahi kusura bakmayın, ben bekleyemem bir saat treni. Siz bekleyin baba. Ben bekleyemem abi. Abi bekleyemem çünkü müşterilerim memnun olmak zorunda. Artı yüz vermişler bana. Evet şöyle gidelim. Oo tamam. Şöyle dönelim.
Baba. Oha ya. Oha ya. Sinyalimizi bile bozuyorsun ya. Bakalım sana sinyal verebiliyor muyum? Veremiyorum. Hadi dayı, hadi dayı. Bir saattir ne yapıyorsun? E şöyle şey. La oraya... Aa, ayıp la o. Ayıp, ayıp. Ayıptır, ayıp. Seni terbiyesiz. Küfür etmek istemiyorum. Ban yiyoruz sonra. Sen kornaya basarım sana ha. Terbiyesiz tavuk. Şimdi şöyle basalım gazımıza. Evet. Yolculuğumuz bitmek üzere ya. Az kaldı. Ya arkadaşlar biraz kon... Ya burada trafik yok mu? Trafik ışığı nerede baba? Ya bu nasıl bir devlet? Bu nasıl bir millet? Vallahi böyle olmaz kakkoşlar. Gofikler geldi, gofikler. Lan. Gofikler geldi, gofikler, kakkoşlar. Evet, biz geldik. Merhaba, merhaba. Nasıl gidiyor araba? Şöyle dönelim. Baba çok güzel dönüyorum ya. Vallahi yemin ederim poz verir gibi o. Evet, vardım mı ben de biliyorum. Akıl verme bana. Küçücük akıl. <gasps> Lan bunlar hemen acıkıyor. Bunlar tövbe estağfurullah oğlum. Arabadan mı sıçıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Neyse yeter. Vallahi yeter ya. Sizin gibi malları mı doyuracağım ben sabah öğlen akşam ya? Burası şey mi lan? Lokanta mı? Alt tarafa otobüs yani. Neyse. yüz on bir kilometre yolculuk yaptık. Bakalım kaç dakika? on bir dakika sürmüş arkadaşlar. sekiz yüz yirmi dolar almışız bu işin sonunda. Toplamda iki bin yedi yüz dolar. Ne, üç bin dolara yakın yani. Ya, kurtarmıyor canım, kurtarmıyor. Benzine bile yetmiyor. Yetmiyor baba, yetmiyor. Benzin yirmi beş dolar ama yine neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Arabayla sensörleri çok iyiydi canım. Ee, kanala abone değilseniz abone olup bu videoya güzel bir beğeni atmayı ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın ne demek ya?